Mustafa Bey merhaba.
Arkadaşlar. Merhaba.
Şu anda e, Turuncu Motosiklet Kiralamanın İstanbul Şubesi'nde bulunuyorsunuz. E, Antalya'da geldiniz. İstanbul'da yaşıyorsunuz. Bugün bir motor dün bir motor kiraladınız.
Aynen öyle. Antalya'da daha önce Antalya'da daha önce kiralamıştım.
Evet.
Ee, sağ olsun Antalya'daki arkadaşlar çok yardımcı oldular.
Dinliyorum sizi.
Özellikle Selam Bey vardı. Selam Bey'e teşekkür ediyorum tekrar. Ee, turuncu motorun kalitesini bildiğim için tekrar İstanbul'da ihtiyacım olduğunda gelip buradan kiraladım. Sağ olsunlar arkadaşlar çok yardımcı oldular. Gerek e, gösterdikleri ilgi, gerek yaptıkları e, şeyler. Ne bileyim hani gelip kahvemizi bile gayet güzel içtik. <laughs> Ondan sonra muhabbetleri de çok iyi. Her zaman buraya gelebilirsiniz. İlla motor kiralamak zorunda değilsiniz. Ee, ben her zaman tavsiye ederim ve asıl ben şunun sözünü aldım. İzmir'de, e, Çeşme'de benim yazlığım var. Orada özellikle kiralamak istiyorum. Buradan gitmek zor oluyor çünkü. İzmir'e iki bin yirmi birde şube açılıyor. Haberini şimdiden ben size vereyim. <laughs> Bekleriz hepinizi. Turuncu motor kiralama.
Teşekkür ediyorum. Her zaman bekleriz.